Herkese merhaba.
Hoş geldin Sevimciğim.
Merhaba halacığım.
Ne haberler var bakalım bugün?
Vedat Demircioğlu hala komada abi. Kafatası çatlamış çocuğun. Cop darbeleri ve kol kemiklerindeki kırıklar da eklenince artık komadan çıksa da işi zor.
Yurt binasından üniversite kapısına kadar sürüklemişler. Yerdeki kan izini gördüm metrelerce.
Onun için kan aranıyordu.
Bütün arkadaşları kan verdi ama inşallah işe yarar.
İnşallah.
Ben üstümü değişip geleyim. Bugün hiç tadım yok. Son günlerde haberler kötü malum. Böbreklerim de bugün sinyal verir gibi oldu.
Aman hemen tedbir alalım Sevimciğim.
Tamam canım, yemekten sonra konuşuruz.
Gel biraz hava alalım dedim. Kızın yanından ayrılmak istemiyor. Kapının önünde oturuyor.
Annelik işte, ne yapsın?
Bence artık hepiniz eve gidin ve dinlenin biraz.
Aa, hayatta sizi yalnız bırakmayız.
Zaten eve gitsek ne olacak ki aklımız buradayken?
Bakın Rüya uyuyor hala. Biz de bekliyoruz. Bu durum böyle sürecek, orası belli. Bunun için burada yapılacak bir şey yok. Eğer bize destek olmak istiyorsanız dinlenmeniz lazım ki biz yorulunca yerimizi alırsınız.
Necdet doğru söylüyor. Burada oturup çocuğa yardım edemeyiz. Eve gidip dinlenelim ve sırayla çocuklara destek olalım.
Evet. Hadi o zaman hep birlikte gidelim.
Buyurun.
Necdet, ben kalsam olmaz mı?
Olmaz. Ayrıca sen benim pastanedeki eksiğimi tamamlayacaksın. Onun için git dinlen. Gerekirse ben seni ararım.
Hı hı, tamam.
Aynı şey senin için de geçerli Lale.
Tamam abi.
Tedavi sonuç vermezse sakat kalabilirmiş. Hatta bu hastalıktan ölen çocuklar bile varmış Necdet. Ya ölürse? Ya sakat kalırsa? Ölmesin. Sakat kalsın, razıyım.
Yasemin, bunları düşünme. Rüya bunu atlatacak. Biz seninle böyle bir gece daha yaşamıştık, hatırladın mı?
Babamı idama götürdükleri gece.
Ben ne demiştim sana?
Umudunu kaybetme demiştin. İyi şeyler düşünelim, o zaman iyi şeyler olur demiştin.
Peki ne oldu sonra?
Haklı çıktın.
Bak göreceksin. Yine haklı çıkacağım.
Öğrencilerin son vaziyeti ne olacak hiç bilmiyorum. Çok yazık.
Günaydın.
Günaydın.
Görüşmek üzere.
İyi dersler.
Yasemin'den haber var mı?
Haber çok kötü Ahmet. Rüya çocuk felci olmuş.
Ee, çocuk felci mi?
Hı hı.
Zuhal, emin misin?
Eminim. Hastaneden geliyorum. Kızın odasına bile sokmuyorlar. Yasemin perişan halde. Haklı tabii. Çok tehlikeli bir hastalık. Allah korusun ölüm riski bile var. Sakat da kalabilir. Çok üzüldüm. Bu yıl zaten bir sürü vaka görüldü. Gazetelerde okumuştum. Nereden aklına gelir insanın? Hay Allah.
Gidişata bakılırsa hastalık non-paralitik ama majör bir form taşıyor. Yani ileri vakalardan değil. Eğer paralitik felç başlangıcı söz konusu olsaydı işimiz çok zordu. Şimdilik şans bizden yana. Ama işimiz hala çok zor. Çünkü bu hastalığın bir ilacı yok.
Nasıl iyileşecek peki?
Tek yapabildiğimiz dinlenmesini sağlamak, sıvı takviyesi yapmak ve kasılan yerlere ısı kompresi uygulamak. Ve sabretmek. Tamam mı?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir saniye bile yanına giremez miyim?
Maalesef. Akut dönem geçince olur. Hele bir ateşi düşsün. Zaten hastalığın bu aşamasında çocuklar hep uyur. Sizin yanınızda olduğunuzu anlamayacak.
Elini tutabilsem ona güç verirdim.
Şimdilik siz birbirinize güç verin. Onun da sırası gelecek. <laughs>
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.